Geçtiğimiz günlerde Villarreal'e Cerem Talha Dinçer e, kulübe transfer oldu. Kulübün böyle bir e, projesi mi vardı yoksa onların bir isteği miydi Talha?
Şimdi biz e, biraz evvel panelin içinde zaten altyapıyla ilgili, eğitimle ilgili düşüncelerimizi anlattık. Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bu özellikle e, böyle bir teklif gelince bundan bir buçuk ay evvel ben oyuncu bir hafta on gün eğitim amaçlı yolladım zaten. Oradaydı, Villarreal'deydi. Bu bizim kulübümüzün ve bizim vizyonumuzun ne kadar geniş olduğunu gösterir. Bir oyuncunun oraya gitmesinin, orada değişik bir eğitim görmesinin, oradaki vizyonunu gelip buradaki takım arkadaşlarından paylaşmasının, nasıl bir değişime girdiğini görme, görmesi açısından bunu verdim. Sonrasında da bir talep geldi. E, oyuncunun transferiyle ilgili. Hiç tereddütsüz hemen verelim. E, bizim altyapımızdan böyle bir oyuncunun yurt dışına gitmesi bütün Türkiye'nin bize bakış açısını değiştirecektir. Oyuncu şunu yarın söylemesin. on sene sonra Abdullah Avcı veya kulübüm beni Villarreal istemişti göndermedi demesin. Bunu yaşasın. Bunun da bir takım şartları var. Süper gence çıkarsa bu kadar, A takıma çıkarsa bu kadar, profesyonel kadroya çıkarsa bu kadar. Hiçbir şey olmazsa dönüşü zaten bizim kulübümüzde olacak. Bizim altyapımızdan yetenekli bir oyuncu. Onun için kulübün vizyonu açısından da oyuncunun gelişmesi açısından da böyle bir yol haritasını oyuncu için açtık.
Hocam başka oyuncu var mı peki bu şekilde şu an altyapıda?
Şimdi e, yetenekli birkaç tane daha oyuncumuz var. Bunun sayısını çoğaltmaya çalışıyoruz. Altyapı çok önemli bir şey. Bununla ilgili projeler var. Bir altyapı bir ekim istiyor. E, yatırım yapacaksın, karşılığını alacaksın. Şu anda fena gitmiyor. Yaş gruplarına giden milli takım oyuncularımız var. A takımı aldığımız, bizle beraber antrenman yapan oyuncular var. Bunlar zaman içinde sayısını çoğaltmaya çalışacağız.
Çok çok teşekkür ederim.
Okey. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.